Çevirimiz öğelerini ayırma konusuyla ilgili olacak. Şimdi ilk cümleye bakalım. İçtiğim şey çaydı cümlesini çeviriyoruz. Çaydı öznesine bakıyoruz. Yükleminde bir özne var mı IUV'de? Yok. O zaman eksiz olan yapıyla başlıyorum. Şey burada eksiz olduğu için what başlangıcını verdim. Daha sonra what'tan sonra bir cümle getiriyoruz. I burada M takısından içmek fiille drunk diyoruz ikinci halde. Çaydı. Şimdi fiil kısmındayım. Burası bir isimle bittiği için am is are cümleleri. Am is are'ı da past tense'e çekiyoruz was kısmından. Çayı da tea olarak yazdık. İkinci kısma geldim. İçtiğim şey sıcak olan bir çaydı. Yine burada yüklemim çayla bittiği için şeyle devam ediyorum. Yine what I drank. En sondayım. Was a tea. Çaydı. Daha sonra an an ekinden burada which'i veriyorum. Relative clause olmaktan. Am is are yapısı olacak. Geçmiş zamanda geçtiği için which was dedik. Sıcak da hot olarak çevirdik. İçtiğim şey sıcak olan bir çay olduğu için dudağımın yandığını fark ettim kısmına bakıyorum. Şimdi sona baktığımda burada özne başlangıcım var. O zaman I başlangıcıyla buradan gidiyorum. I fark etmek fiilini realize olarak biliyoruz. Geçmiş zamanda yazdık. Daha sonra the diye burada yeni bir cümle başlangıcı söylüyor. That dedik. Dudağım, dudağım yandı diyoruz burada. Yani öznem my lips. Yanmak fiili de burada got burnt olarak vereceğiz. The için yapımız because. Burada şimdi because'un içine şu yukarıda çevirdiğimiz yapıyı yazıyoruz. Yani what I drank was a tea which was hot kısmını bu şekilde koyduğumuzda çevirimizi tamamlamış oluyoruz.